Onur Akbaş'ın yazısını ekranlarınıza getirdi. Teşekkür ediyoruz Onur Akbaş'a. Güzel.
Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir e, gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçmiş geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz aslında bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Değerli Forward T V izleyicileri, değerli Palimpsest izleyicileri, yine bir konukla siz, sizlerin karşısındayız. Çok değerli bir konuğumuz var. Alan yine Yeni Türk Edebiyatı ama adından da anlaşılacağı gibi Palimpsest programında bizde önemli olan bu disiplinlerden ziyade bu disiplinlerin disiplinler arasılık yönü.
Evet.
E, bu yüzden içerik itibariyle de çok önemli bir çalışmasıyla değerli bir hocam karşımızda, sevgili Müge Göncü. E, tabii e, hocam öncelikle kendinizi kısaca bir tanıtırsanız, çünkü ben de prensip olarak şöyle bir şey vardır.
Evet.
E, yani konuklarımızın biyografisini biz vermek yerine onlardan dinlemek daha iyidir.
Hı hı.
Hem böyle bir sınırlama olmamış oluyor hem de e, atlamadığımız, en azından atladığımızı düşündüğümüz şeyler olmuyor. O yüzden sözü size bırakalım.
Evet.
Kimdir Müge Göncü? Kısaca sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun. Ee, öncelikle herkese merhabalar. Ee, ben e, Doktor Müge Göncü, e, Bursa doğumluyum, bin dokuz yüz seksen dört. E, lisansımı Balıkesir Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde bitirdim. Sonrasında hiç ara vermeden yüksek lisans ve doktoramızı da aynı üniversitede bitirdim. E, şu an herhangi bir kuruma bağlı değilim. E, ama e, tabii ki makale yazımları, kitap bölümleri, e, son hali hazırda kitabımız, e, bunlar üzerine çalışmaktayım. Doçentlik kitabı üzerine çalışıyorum. E, bir şekilde alana faydalı olmaya çalışıyorum hocam.
E, korkunun edebi görüntüleri. Şimdi biz Peyami Safa dediğimiz zaman, Ahmet Hamdi Tanpınar dediğimiz zaman, Oğuz Atay dediğimiz zaman biz bunları belli endişelerin isimleri olarak görüyoruz.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Ee, ancak e, mesela şöyle diyebiliriz.
Hı.
Burada ko-, e, korkunun edebi görüntüleri ve entelektüel merkezli bir e, yaklaşım olduğu için korku kelimesi bana biraz daha iddialı ve keskin geldi.
Evet. Evet.
Yani korkunun bu bizim bildiğimiz Doğu Batı, işte batılılaşma endişesi, Doğu Batı sentezi mi, yoksa bu tezat üzerinden gitme mi, ki Peyami Safa'da da e, Nurdan Gürbilek bu zikzakları çok iyi işler.
Evet. Hı hı. Evet.
E, yani bu endişe mi, yoksa bu endişenin ötesindeki korku daha fazla şeyleri mi kapsıyor?
Aynen.
Nedir bu korku hocam? Korku beni korkuttu açıkçası böyle. <laughs>
Korkuttu.
<laughs>
Boyutta.
Şimdi hocam e, korku dediğimiz zaman e, o alt başlığı vermemizin sebebi zaten oydu. Peyami Safa, Tanpınar, Atay'ın roman ve hikayenin entelektüelin korkuları başlığını vermemizin bir sebebi vardı. Çünkü korku dediğimiz zaman e, insanlar genelde bizim gotik tarzdaki yazılan kitaplarla ilgili korku zannediyorlar.
Evet.
E, o yüzden biz zemine e, modernizm ve entelektüeli koymak durumunda kaldık ki farklı bir korku çeşidinden bahsettiğimizi ifade edelim.
Hı hı.
E, tabii şimdi burada korku derken hocam e, önemli bir ayrım da var. E, korku, kaygı kavramı. Ben bunu kitapta özellikle işledim.
Evet.
Şimdi bizim bu yazarlarımızın duyduğu kaygı mı korku mu e, aslında e, asıl problem.
Hı hı.
Şimdi korkuyla kaygı arasındaki en önemli farkın şu olduğunu görüyoruz. Kaygı nesnesi olmayan korku.
Kaygı, nesnesi olmayan korku.
Nesnesi olmayan korku.
Evet.
Korku ise nesnesi olan.
Adı konulmamış.
Evet.
Evet.
Şimdi e, biz genel anlamda tüm korku çeşitlerini aslında kitabımızda ele aldığımız için şunu da söylemek istiyorum. Bizim için yazarların hayat hikayeleri de çok önemli. Yani evet modernizm ve entelektüeli biz e, evet temele oturttuk ama e, özellikle yaşam hikayelerini, biyografilerini de ben inceledim bu üç yazarın.
Evet, mutlaka.
E, aileden gelen, çocukluktan gelen e, bu tür korkuların düşünsel düzlemdeki korkularla birleşmesiyle çok uç noktalara taşındığını görüyoruz. Yani ailevi sorunlarla ilgili korkular da bizim için çok önemli burada. O yüzden kaygı kelimesiyle korku kelimesinin farkını da bu kitapta ben özellikle işledim. Korkunun çeşitleri bazında ele aldım ki hani kafalarda çok büyük bir karışıklık olmasın.
Anladım.
Korku derken biz neyden bahsediyoruz? E, toplumu korku, yani belli sorularla yola çıkarız ya akademik çalışmalarda bilirsiniz.
Evet, evet.
Evet, bir sınırlama getirmemiz gerekiyor. İşte toplumu ve bireyi korkutan nedir? Korku bireyi nasıl etkilemekte, nasıl bir dönüşüme zorlamaktadır? Ya da bireyi neden veya niçin korkmakta? Ee, sonra modernizm dedik. Korkunun modernleşmeyle ilgisi neydi? Bizim yazarlarımızı e, korkutan, modernleşmeyle korkutan, ortalama düzeydeki insanlarla entelektüel düzeydeki insanlar arasındaki fark neydi korkularda?
Hı hı. Evet.
Bunlar bizim için genel sorulardı yola çıkarken. E, o nedenle korku kavramını bu şekilde açıklamış olayım. Yani neden kaygı, neden korku olduğunu da söylemiş olalım.
Evet, yani anladığımız şu, kaygının e, nesnesi yok. Nesnesi olmayan bir korku.
Evet.
Ama burada korkunun, bizim anladığımız manada korkunun çeşitli sebepleri var.
Hı hı.
Ailevi, işte daha sonra.
Evet.
Peki şimdi şöyle, hayatını bilmek lazım dediniz. Mutlaka tabii hayatlarından yola çıktınız.
Hı.
E, peki şöyle mi anlıyoruz hocam? Bu daha önce ailede yaşanan korkular e, modern düzleme
Evet hocam.
evrilmiş şekilde bir korku mu yoksa hani e, entelektüel anlamda ki korku ile aile arasındaki korku bunlar birbirinden ayrı mı? Yani e, bunlar nasıl yansımış bu yazarlara?
Bunlar evet birbirinden ayrı ama totale baktığınızda aslında bir bütün. Şimdi ben e, özellikle Peyami Safa, Tanpınar ve Oğuz Atay'ın e, çocukluktan gelen üçünün de ortak bir korkusu olduğunu keşfettim yaşam hikayelerine baktığımda.
Evet.
Üçünün de e, hiç kimse veya hiçbir şey olamama korkusu yaşadıklarını görüyoruz biz yaşam hikayelerine baktığımızda. Yani Atay'a göre geleceği elinden alınmıştır. Çok önemli.
Hı hı.
Tanpınar'a göre her şeye geç kalan adamdır kendisi. Bakın bunları özellikle kendileri ifade ediyorlar.
Evet.
E, Peyami Safa da yaşam, yaşadığı hastalıklar, ölümler nedeniyle kendisine göre tam bir ziyandır.
Ziyandır. Evet.
Peyami Safa çünkü şöyle der, e, benim e, şuurum facia atmosferi içinde doğdu. Her an bir şey olacak korkusuyla tüm ömrünü geçirmiş Peyami Safa.
Evet.
E, o yüzden bu noktada baktığımızda gerçekten önemli. Şimdi yaşam hikayeleri dediğimizde e, kolay yaşamları olmamış bu üç yazarında. E, zaten yaşadıkları dönem e, bakımından bakarsak da yani yıkılan bir imparatorluk, o imparatorluğun yerine yeni kurulmaya çalışılan bir ülkenin sancısı, e, modernleşme dediğimiz biliyorsunuz bizde tepeden inme bir şekilde gerçekleşti. Yani ihtiyacımız vardı yoktu, e, bu önemli değildi ama bizim hemen batılılaşmamız, hemen modernleşmemiz gerekiyordu. E, işte toplumda da bu meydana gelen modernizmin yarattığı ikilik e, entelektüel zihinleri yordu.
Evet.
Bir süre sonra korku.
Her anlamda bir geçiş süreciydi.
Geçiş süreciydi, aynen öyle.
Evet.
E şimdi ama anlamayan için hayat yine devam etti hocam. Yani çünkü onlar zaten sözde bir modernlik yaşıyordu. Bu nedenle hiç korkuları olmadı ama e, soran, sorgulayan, düşünen zihinler için, toplumun gidişatını gören zihinler için e, durum vahimdi. O yüzden bizim yazarlarımız huzursuzdur zaten. Huzursuzlukları da korkularından ileri gelmekte diye e, düşünüyorum ben.
Evet.
E, zaten kitapta ben öncelikle korku nedirden yola çıktım. İşte korkunun çeşitleri, korku din ilişkisi, tüm yönleriyle vermek istedim korkuyu ki e, ailevi, çocukluktan gelen korkularla nasıl bağdaştırdıklarını yaşam hikayelerinde de görmek istedim.
Evet.
Peki bunu kahramanlarına yaşatmışlar mı? İşte tüm roman ve hikayelerini de ele alarak bu şekilde kahramanları üzerinden de yorumlamaya çalıştım.
Evet. Kahramanlar üzerinden. Evet, çok güzel. Hocam çok önemli çalışmalar aslında bunlar. Çünkü şöyle diyeyim. Ee, siz tabii korkunun entelektüelde e, nasıl ortaya çıktığını modernleşme karşısında ele almışsınız.
Evet.
Ee, ben biraz kendi tezimden dolayı da mesela Zygmunt Bauman olsun, mesela Yankı Enki olsun, gotik korkunun temelinde de aslında e, modernleşmeyle ilişki yatar.
Evet. Evet.
Ve onlar şöyle bakarlar gotik korkuya, e, bir karşı devrim olarak bakarlar. Yani aslında biz hep modernizm karşısında aydının korkusunu işliyoruz, işledik.
Evet.
Doğal olan da buydu.
Aynen.
Yani din kaynaklı dediniz, aile kaynaklı dediniz.
Evet.
Aslında modernizmin de, modernizmin kendisinin de bir korkusu var. Bu korku müphemdir.
Korkusu var.
Yani modernizm bilinmeyeni sevmez.
Evet. Sevmez.
Tartışmalı olanı sevmez. Ee, o yüzden mesela Zygmunt Bauman hep şunu söyler.
Kesinlikle.
Siz der e, Almanya'daki e, bu Holocaust'u, yani e, Yahudi soykırımını işte Yahudilik, işte Hristiyanlık savaşı ya da dinler savaşı ya da faşizm olarak görmeyin der. Bu modernizmin bir tabiri caizse tırnak içinde ifade edeyim, e, bir ayar vermesinin sonucudur. Aslında orada baktığımız zaman e, katledilen Yahudilerin e, Doğu Almanya Yahudileri olduğunu görüyoruz. Batı Almanya Yahudileri değil.
Evet.
Ve üstelik Hitler'in önüne bu projeyi koyanların büyük bir çoğunun iddiası odur.
Evet.
Zygmunt Bauman'ın.
Hı hı.
Ki kitapların büyük bir çoğunu bu tema üzerinde döner.
Evet. Hı hı.
Şöyle der, e, bizzat Yahudi aydınların Hitler'e tavsiyesidir modernleşmesinin gereği olarak. Bu Türkiye'de de böyleydi. Yani müphemi sevmezdi.
Evet.
Modernizmin korkusu aslında korkunun kendisiydi.
Kendisiydi. Evet.
Yani gotik olanı sevmez modernizm. Abi şimdi bu açıdan bakıldığında sizin çalışmanıza geldiğimizde e, aslında bu yazarlar yaşadıkları itibariyle aile içinde bir müphemiyetin içindeler.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle.
E, yani bir geçiş süreci, bunun içerisinde dini, işte sosyolojik, e, ekonomik, e, bireysel, psikolojik nedenler var. Tam da bu anlamda böyle bir değişimin ortasına düşüyorlar.
Evet.
Yani tam anlamıyla bir anafor, belki bir kriz.
Evet. Tamam. Evet.
E, yani e, tabii haliyle bu da bu da yeni Türk Edebiyatı, şimdi yanlış anlaşılmasın. E, edebiyat bir bütündür. Yani yeni Türk Edebiyatı dersiniz ama bu tasavvuf edebiyatı ol, olmadan olmaz.
Kesin. Olmuş.
E, veya ne bileyim işte halk edebiyatı, divan edebiyatı olmadan olmaz. Ama e, işte yeni Türk Edebiyatı'nın mümbit, daha doğrusu çok böyle verimli tarafı bu.
Aynen.
E, yani çok fazla bir disiplinler arasılık var.
Kesinlikle. Evet.
Peki şu soruyu sorayım hocam. E, sizdeki bu işin çıkış noktası, başlangıç noktası nerededir? Lisansta mı? Yani bu çalışma için, bu çalışmayı kastediyorum. Yani lisansta mı sizde belirdi?
Evet.
E, mutlaka bir tartışma, bir yönlendirme illaki olmuştur.
Hı hı.
E, bunun belirme sebebi ne?
Mutlaka, evet.
Neden bu konu? Yani Müge Göncü neden böyle bir konu seçti? Önemli olan bir işin Müge Göncü tarafına bakalım.
Müge Göncü tarafına bakalım hocam. Şimdi e, ben e, korku kavramı ile ne diyeyim, çocukluktan itibaren gelen böyle bir ilgim vardır benim korkuya karşı. E, ama bu bahsettiğim tabii gotik <laughs> korkulardandır hocam. E, bu hani korku filmlerini sevme, korku tarzına önem verme falan.
Evet, aynen bende de var.
E, bunları şimdi e, daha çok benim yüksek lisanstan sonra tabii oluşmaya başladı. Yani ders aşamasındayken, doktora da ders aşamasındayken. E, tabii sevgili hocam Profesör Doktor Mehmet Narlı'nın da bana bu yönde çok e, desteği oldu.
Evet.
Hani e, ben korku çalışmak istiyorum dediğimde e, bu tarz bir korkuyla yola çıkabileceğimizi, çok daha güzel şeyler elde edebileceğimizi kendisi bana e, gösterdi. E, gerçekten de sonucun iyi olduğuna inanıyorum. Bilmiyorum, güzel bir şey ortaya çıktı diye düşünüyorum. E, çünkü evet, şöyle bir sorun var. E, üç yazar neden seçtik? Şimdi korku zaten çok geniş bir konu hocam. E, roman ve hikaye dediğimiz zaman edebiyatımızda bir derya niteliğinde.
Tabii. Tabii.
Biz Tanzimat'tan başlayıp Cumhuriyet'in sonuna kadar bütün roman ve hikayeleri incelemeye kalksaydık bu bizim için çok uzun süreli bir çalışma olacaktı. E, doktora için çok kapsamlı bir çalışma olacaktı. E, bu nedenle modernizm ve entelektüeli de temele koyunca dedik ki bu üç yazar zaten e, entelektüel dediğimiz zaman edebiyatımızda en önemli isimler.
Tabii. Evet.
E, modernizmin de iyi veya kötü taraflarını dibine kadar yaşamış yazarlarımız. Dedik ki bu roman ve hikayelerden biz yola çıkarsak çok güzel sonuçlar elde ederiz. E, öyle de olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hocam çok da isabeti düşünmüşsünüz. Çünkü şöyle, hani Peyami Safa tabii biraz daha ideolojide ve tezde
Evet.
kalmakla birlikte e, Tanpınar e, aynı zamanda e, çoğu hani yorumcuların tespiti üzerinden gidiyorum.
Hı hı.
E, bizde fantastiğin yazarı aynı zamanda.
Evet.
Hani bugün Abdullah Efendi'nin rüyalarından baktığımız zaman sürekli maddeyi delip e, bir hani Bergsoncu bir anlayışla metafiziğe geçme gayreti e, görüyoruz.
Rüyaları. Evet. Geçme. Evet hocam.
Oğuz Atay'da hakeza artık e, realitenin modernizmle beraber fluleşmeye başladığı, yani realizmin artık e, çok farklı algılanıp düşünüldüğü bir e, yani postmodernizmin yazarı olması itibariyle bunlar e, başlarında bulundukları meselenin kilometre taşları.
Başları. Evet.
Yani o anlamda seçim gerçekten çok yerinde ve anlamlı bir seçim olmuş.
Başları. Evet. Evet. Tamam.
E, merakla da bekliyorum kitabı açıkçası. <laughs> E, inşallah e, çalışma nasip olur.
İnşallah hocam. En yakın zamanda ulaştıracağım size. <laughs>
Çünkü bana da e, hani bu yönde devam ediyorum e, diyorsunuz. Umarım önünüz açık olur.
Evet.
E, bana da farklı bir boyutta, işin biraz daha gotik tarafı, gotik ve modernizm tarafıyla e, çok katkısı olacağına inanıyorum.
İnşallah. Evet. Evet.
Çünkü e, biraz önce de arz ettiğim gibi
Ne mutlu, inşallah. Hı hı.
programın sonuna doğru da açıkçası sizinle öyle bir sohbet açmak istiyorum. E, modernizm e, bir modernizme karşı aslında bir anlamda karşı devrimin silahı korku. Tabii bu korku derken korkunun içerisinde somut, bu korkuyu somutlaştıracak olursak gotik anlamda şöyle büyü ve büyücüler, e, işte gnostik yaklaşım, batınilik, e, işte aşırı yorumlar.
Evet. Evet. <chuckles> Batıl.
Bunların hepsi aslında birer e, argüman şey elinde, yani karşı devrimin elinde.
Evet.
Öncelikle madem hocam hani e, buraya gelmiş olduk, hani böyle de bir ortak nokta var.
Hı hı.
Türk korkusunu nerelerde görüyorsunuz? Gotik manada söyleyeyim. E, korkuya ilgi duyan bir insan olarak.
Yani, eee, bu roman ve hikâyelerden yola çıkarak mı?
Hayır, hayır, hayır. E, sinema özellikle,
Heh. Hocam, eee, oralara hiç girmeyin ya. Ben gerçekten bazen, eee, düşünüyorum. Acaba diyorum çocukluğumdan gelen benim de problemlerim var mıydı ki bu kadar korkuya ilgi duyuyorum?
evet, aynı şekildeyim.
Yani
O yüzden sordum bu soruyu size.
ama başka hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Yani hocam sürekli, eee, korku tarzda diziler, filmler, eee, bunlardan zevk alıyorum ve neden olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Eee, bunun neyden kaynaklandığını da bilmiyorum açıkçası. Ama, eee, şöyle, açıkça söylemek gerekirse bizde, eee, Türk yapımı, eee, filmler var biliyorsunuz. Daha çok böyle hani, eee, dine dayalı, eee,
Evet, evet. O yüzden sormak istedim. Evet.
o, o tarz, eee, korkuları sevmiyorum hocam. Çünkü o, onların bir realitesi olduğuna inanıyorum.
Hmm.
Eee, o nedenledir ki belki de onlardan biraz çekiniyorum. Eee, biraz Evet.
Anladım. Öyle bir çekinme var. Yani potansiyel bir durum.
<chuckles>
<laughs> Evet.
Öyle bir çekinme kesinlikle var hocam. Yani o tarz filmler beni biraz ürkütüyor. O yüzden oralara pek yaklaşmadan gerilim tarzında
Anladım. Anladım. Gerilim daha çok işte son durak tarzı.
daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Evet.
Evet.
Heh, aynen hocam.
Evet.
O noktalara çok karışmamak lazım diye düşünüyorum hocam ben.
Evet.
Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Ee, estağfurullah hocam, saygım var ama ben o noktalara hani şöyle biraz dedim ya, hem çalışmalarımdan öte ilgim var. Çok fazla ilgim var.
Evet, evet.
Ee, bu ilgi biraz artık şeye de kaydı.
Siz izliyor musunuz hocam o tarz?
Yani akademik zemine de kaydı.
Evet.
Ee, kendi adıma e, sizi tenzih ederek arz edeyim. Girilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü onlar hiçbir e, gerçekliği de yok. E, hani gerçekliği olmadığını, ha şundan dolayı sadece bilimsel bir yaklaşımla değil, teolojik anlamda da e, okuyup tespit ettiklerim bunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Çünkü hocam şundan dolayı sordum.
Evet.
Hani modernizm dediniz ya, sürekli mesela çok iyi hatırlarım.
Hı hı.
Dabbe dört vardır, bir mes- meşhur bir Dabbe efsanesi.
Ay, evet.
Hasan Karacadağ ha, teknik anlamda çok takdir ettiğim bir isimdir. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani e, işin inanç boyutu, felsefi boyutu hiçbirisine inanmıyorum. Zaten o köylerin mesela araştırdım ben, o bahsedilen köylerin çoğunun olmadığı da zaten bilinen bir gerçek.
Evet. Hı hı.
Hani e, şu anlamda
Evet. Ama teknik çok başarılı hocam.
ha yok. Tek, yani kendisi özellikle dörtte ve beşte başarıyı yakaladı.
Evet.
Hakkını yediremem.
Gerçekten.
Yani e, ve şey anlamda da zengin.
Evet.
Yani konu seçim anlamında da zengin.
Zengin.
Ancak e, o bahsedilen hani inancımızdaki o görünmeyen varlıkların falan e, karşılığı tam olarak öyle değil.
Evet. Hı hı.
Hem bilimsel hem de teolojik anlamda öyle bir karşılığı olmadığı için üzerlerine rahat konuşma hakkını kendimde görüyorum.
Değil.
Kusura bakmayın.
Evet.
E, çünkü bu konu üzerine çok okuma yaptım. E, bir de <clears throat> şundan dolayı hocam sormamdaki sebep sürekli bu Hasan Karacadağ'da değil.
Ne güzel.
Aslında evrensel anlamda bütün korkularda, bugün son durağa baktığınızda da bu böyledir.
Evet.
E, olağanüstülüklere karşı e, akademik yaklaşan, nedensellik ilkesi üzerine yaklaşan, sorgulayan kişilerin başlarına büyük musibetler geliyor.
Ölüm. Evet. Evet. Gidiyor. Evet hocam.
Kurgusal anlamda hocam. Bence bu aslında karşı devrimin ve gnostizmin bir silahı olarak görüyorum.
Kesinlikle. Silahı. Evet.
Yani sorgulama başına bela gelir. İşte sorgulama tabiri caizse çarpılırsın.
Atılırsın.
Ee, <laughs> çünkü ben o yani Ebru'nun başına gelen, şimdi düşünüyorum.
<chuckles>
Dabbe dörtteki Ebru'nun başına gelen, yani bu arkadaşlar sadece akademisyenleri mi buluyor ya da e, sorgulayanları mı buluyor diye e, bakmak lazım.
Oluyor, değil mi? Evet.
Çünkü bu basit ve hafif gördüğümüz, e, bir zevk eseri olarak gördüğümüz korkular belli zaman sonra toplumda potansiyel korkulara, üfürükçü potansiyelinin artmasına ve bununla birlikte e, sizin de adaşınızdır.
Evet. Evet.
Ben de kendisini çok severim. O da beni sever. Buradan kendisine selam olsun.
Evet.
Müge Anlı gibi, Müge Anlı programlarındaki gibi durumlara e, neden olabiliyor.
Evet. <chuckles> Evet.
Hocam e, kitapla ilgili, çalışmayla ilgili okurlara paylaşabileceğiniz bir mesajla birlikte bitirelim. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee, ben e, biraz önceki e, son söylediğiniz hani sorgulama insanın başına beladır dedik ya hocam.
Evet.
E, gerçekten bu üç yazarın da e, sorguladıkları için e, bu kadar iyi yazarlar olduklarını ve ama en büyük korkularının da bu sorgulamadan kaynaklandığını gördüm.
Evet.
Gerçekten öyle. Sorgulayan, düşünen, beynini birazcık yoran zihinler huzursuz zihinler.
E, çünkü işin içine girmek, onu hissetmek, biraz önce dedim ya, modernliği algılamamışlar için zaten herhangi bir sorun yoktu.
Evet.
Hayat onlar için devam etti. Sözde batılılık dediğimiz fiziksel algıladılar sadece çünkü bunu. Ama modernizmi köken olarak anlayan, okuyan, araştıran zihinler için bu çok yorucuydu. E, o yüzden korkularımızın temeline biz yazarlarımızın bunu aldık. Ben gerçekten bu üç yazarın yaşam hikayesinde e, çalışırken, yaşam hikayesinden yola çıkarak e, roman ve hikayeler ele alırken çok etkilendim hocam. E, çok etkilendiğim bölümler oldu. E, e, saptadığım bu neden korkunun kaynakları neler, korkudan kur-, kurtulma hamleleri neler? İşte kimisi korkudan kurtulmak için öneriler sunarken, umutla yaklaşırken kimisi çareyi sadece intiharda görüyor, hayattan kopmakta görüyor.
Hı hı.
Çünkü daha fazla dayanamıyor sorgulamaya, bunalımlara.
Sorgulamaya dayanamıyor. Evet.
Evet, daha fazla dayanamıyor. Özellikle Oğuz Atay'ın kahramanları. Çünkü dikkat ederseniz Peyami Safa e, da daha çok ötekileşen hani toplumdur, toplumdaki insanlardır. Ama tutunamayanlara özellikle bakarsak Oğuz Atay'ın eserlerine ötekileşen kendisidir.
Evet.
Artık kendisi ötekileşmiştir.
Evet.
O yüzden e, ben okuyanların da kitabımda şöyle göstereyim. Büyük zevk alacağını, e, büyük zevk alacağını düşünüyorum.
Evet, bir görelim hocam şöyle tekrar.
Umarım beğenilir. Güzel tepkiler alıyorum şimdiye kadar.
Hece yayınlarından değil mi hocam? Onu da tekrar edelim. Hece yayınlarından.
Nasıl? Hece Yayınlarından, evet hocam.
Hece yayınlarından.
Hece Yayınlarından.
İnternette de bulabiliyorlar okurlarımız.
Evet hocam, tüm kitap, e, evet hepsinde satışı var.
Onu da hatırlatalım.
E, herhangi bir sorun yok. Orada her yerden elde edebilirler. Size de en yakın zamanda kitabımı göndereceğim inşallah hocam.
<laughs> Evet hocam. E, merak ve özlemle bekliyorum.
<laughs>
Çünkü gerçekten e, şimdi siz Ankara'dasınız değil mi?
İnşallah. Ben İstanbul'dayım.
Şey, şu an İstanbul'dasınız, evet.
Evet.
E, Berna hocam Ankara'daydı herhalde.
Evet, Berna hocam Ankara'da, evet.
Şimdi ben e, Ankara'da yedek subaylıktan dolayı bulundum. GATA'daydım eski ismiyle.
Evet.
E, tabii İstanbul'u bu anlamda analiz etme şansım olmadı ama Ankara çok e, verimli bir ortam.
Hı hı.
Bu yayınlar açısından.
Evet.
E, ki siz artık Ankara böyleyse İstanbul'dan bahsetmeye bile gerek yok.
Evet. Gerek yok, <laughs> evet.
E, yani aslında edebiyat muhit ve edebiyat mekan açısından baktığımız zaman hocam çok şanslı yerlerdesiniz.
Evet. Çok şükür, evet.
E, tabii bu imkanı da e, hakkınız olarak değerlendiriyorsunuz, haklı olarak.
Evet.
E, başarılarınızda devamını diliyorum.
Sağ olun hocam, siz de yer verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Muvaffakiyetler diliyorum. E, katıldınız, bize zaman ayırdınız hocam.
Size de çok sağ olun, teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbet.
Estağfurullah.
Benim için öyleydi gerçekten.
Benim için de gerçekten çok keyifliydi.
E,
Çok teşekkürler ediyorum.
çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.